Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Yani programlar zayıf çıkıyor ama güzel harçlıklar çıkıyor. 1000 lira, 1500 lira gibi paralar veriyor. Umarım yarınki bu Kocaeli programında başarılı olabiliriz diye ümit ediyorum. Günün 7 plase ayağına baktığımız zaman yani Babi Kalınoğlu ve Another Breeze görünüyor. Birini yazarak ilk ikiye birisi girer diye tahmin ediyorum. Babi Kalınoğlu'nu tercih edebilirsiniz. İstikrarlı koşuyor. İlk ikiye girecektir diye tahmin ediyorum. Şimdi günün birinci ayağına geldiğimizde altılı sürprizle başlayabilir bence. 7 numara Kutlu Şah'ın son yarışta jokey Selim İpek atı bir türlü düzeltemedi. At içeri meyillendi. Yani yaklaşık 150-200 metre kadar atın üzerinde hiç çalışamadı. Sonlarda potaya geçişini beğendim. Gayet canlıydı, iyiydi. Eğer yarın aynı problemi, aynı sıkıntıyı yaşamazsa 7 numara Kutlu Şah'dan çok iyi bir yarış bekliyorum. Yarın yarış da hızlı gidebilir. Çünkü Ergüçlü gibi, Siverekan gibi, Dumanoğlu gibi, Buldostu gibi, hatta Hekimoğlu gibi hızlı atlar var. Çarıkağası bile önlere gidiyor. 3-4 gidiyor yani. Dolayısıyla 7 numara Kutlu Şahan'dan sonlarda güçlü bir sprint bekliyorum. Yarın sıralamada biraz geri kalabilir. Altılıya güzel bir başlangıç yaptırabilir. Aynı şekilde 9 numara Sükut Bey. Yani binicisi son yarışta hiç ellemedi atı yani. Resmen yarış gördü. Hiçbir şey yapmadı. Bugün 50,5 kilo. Zor kazanan bir at. Sadece bir maiden kazanmış. Hep ikinci, üçüncülükler yapan bir at. Her yarışta kendine geçirecek bir at bulan bir at ama geçen yarışta gezdiği aşikar. Binicisi teşvik bile etmedi. Bu kez Zülfikar Karabulut son günlerde de yarış kazanmaya başladı. İyi bir yarış yapabilir. 7 ve 9'u önde tutuyorum ben. Bu iki attan birinden iyi bir sürpriz gelebilir kanaatindeyim. 5 numara Hekimoğlu yeni ilgililerinde gayet iyi koşuyor. Yine iyi koşabilir. 6 numara Çarık Ağası her yarış istikrarlı koşuyor. Biraz kazanmayı bu da zor beceriyor ama Alican İnci bu atı iyi tanıyor. Bir de 3 numara Dumanoğlu yani bazen startta kalıyor, bazen çıkıyor. Startta kalmazsa etkili olabilir. 7-9 önde, dikkat edin bu iki ata. Sürpriz şansları mevcut bence. 5, 6 ve 3 daha sonra. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ilk yarışını çok beğendiğim 6 numara Pergamon nefeslikten gitti. Hızlı bir at. 12 dış startına rağmen direkt dışarıdan gelip numarayı alıp gidecektir. Yarışı bitirme ihtimalini yüksek görüyorum aslında ama ilk yarışında transit bir şekilde sonlarda adeta uçan 5 numara Koçum 4 boyda startta kaldı o gün. Bugün start problemi yaşamazsa ve sonlarda geçen yarış yaptığı sprinti yaparsa sonlarda sıkı gelebilir ve 6 numara Pergamon'u geçebilir. Bir de bu 10 numara Didor Kocaeli'ndeki yarışları gayet istikrarlı, başarılı. Diğer taraflarda pek yarışları o kadar iyi olmasa bile Kocaeli yarışları gayet iyi bir start çekmiş. O da tehlikeli bence. 3 hafta burayı geçelim. 6, 5, 10.
Günün 3. ayağına geldiğimizde 4 gün önce koşan atlar var. Bu da yarışın zorluğunu gösteriyor çünkü etkilenebilir atlar. Torus daha yaklaşık 200 gün sonra falan herhalde bir bakayım bir yarış gördü. Fena bir dördüncülük yapmadı. Yaklaşık 8, 9, 10 ay kadar koşmamıştı. Bir nefes açtı 4 gün önce. Bugün iyi bir yarış yapabilir. Yani kalitesi malum Torus Dağı'nın ama 4 gün önceki yarıştan da etkilenebilir. 9 yaşında çünkü. Yine de bugün şanslı. Tabii ki ilk şanslı 3 numara Sonoğul. O da 4 gün önce aynı yarışta koştular. Yani Sonoğul kilo kaldıran bir at. 60 kilo onu etkilemeyecektir ama 4 gün önceki yarış etkiler mi ondan emin değilim. 3 ve 5 ilk iki atım Sonoğul ve Torus Dağı. Fakat 6 numara Gurbet Ateşi kendine geldi. Her ne kadar sentetiği daha da iyi olsa da son yarışında adeta kazandığı yarışı kaybetti. Bu kez kondisyonu ilerledi. Bu yılın formda jokeylerinden Mahmut Turan'la etkili bir yarış yapabilir. Bir de beni son yarışını hayal kırıklığına uğratan 1 numara Acı Dilli Fatih de yarın yarış hızlı gidebilir. Çünkü Memoa olsun, Toros'ta, Sarrafşah, Boğaz Kesen gibi hızlı atlar var. Yarış tempolu giderse sonlarda Acı Dilli Fatih de güçlü gelebilir. Geçen yarış bizi hayal kırıklığına uğrattı. Bu kez sürprizi gerçekleştirebilir. 3, 5, 6, 1 arkadaşlar. Günün 6. koşusuna geldiğimizde yani yeni ilgililerindeki iki yarışını da çok beğendim. 5 numara Commitment'ın yani büyük bir aksilik olmazsa starttan çıktığı gibi de yarışı kazanabilir veyahut da Legend of Love çok ısrar ederse düzlüğe kadar da onu bekleyip düzlükte onun hamlesini yapıp geçecektir. İki türlü de yarışı koşabilir. Ben çok beğeniyorum genel görüntüsünü ve son iki yarışını. Yeni ilgilerinde çok iyi koşuyor. Yarın da çok iyi koşacaktır tahminimce. Benim bankomdur 5 numara Commitment. Günün 5. ayağına geldiğimizde 5 numara Saluki çok iyi bir at. 5 gün önce koşmaktan etkilenmezse bu grubu geçebilir. Aynı şekilde 7 numara Tunç'ta son yarışı çok kötü ama yani bu at kaliteli bir at. Yani bir yarış gördü, farklı koşabilir 7 numara Tunç'ta. Bir de bu 6 numara Tekinci kapalı gözlüğü çıkardığında son yarışı gayet iyiydi. Aşama kaydedebilir. 51 kilo Yunus Emre Yüksel'le ters bir yarış yapabilir diye düşünüyorum. 5, 6, 7'yi ayırt etmeden yazalım. 5, 6, 7. Günün son ayağı ise diğer meydana göre bence biraz daha zor. 4 numara Nigar'ın istikrarlı koşuyor. İyi bir yarış yapabilir. 3 numara Nefesimsin Sen yarışı çalmaya çalışacak. 5 numaralı Parana bir yarış gördü. Hiç fena değil o yarışı. Bugün daha etkili bir yarış yapabilir. 7 numaralı Yiğit Soylu. Ben böyle atları çok sevmesem de yani bu grup uygun bu at için. 2-3, 2-3 yapan atlar çok hoşuma gitmiyor meydanlarda sürekli kalan ama bugün grup uygun görünüyor. Ahmet Çelik de Kocaeli'ne boşa gitmez. Yani yarın 1-2 yarış kazanabilir Ahmet Çelik.
Yazalım 7 numara Yiğit Soylu'nu. 1 numaralı Can Hıraş yine bir sürpriz şansı olan bir at ve 8 numaralı Berçem'im de pardon 8 numara Amira'da Görkem Özçelik binmiş. Belki bugün çok suskun kaldı. Yarın belki bir bomba yapabilir. Geniş oynayanlar 8 numara Amira'yı da yazsınlar arkadaşlar. 4-3-5 7-1-8. Hepinize Kocaeli yarışlarında bol şanslar diliyorum. YouTube'da abonemiz değilseniz abone olun lütfen. Ücretli olan WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz numaramız 0545 625 50 93 0545 625 50 93. Hepinize sevgiler, saygılar ve hayırlı akşamlar.